Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için 19-22 Aralık için tarot açılım yapıyorum. 19, 20, 21, 22 Aralık. Bu haftanın son 4 günü için açılım yapıyorum. Bakalım bu 4 gün için, önümüzdeki 4 gün için Koç burcu için neler öngörülüyor? Koç burcu niyet ediyorum, yükselen Koç burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyiciye şifa olsun. Herkese bu açılım fayda olsun. Arkadaşlar ve sizin desteğiniz dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Beğeni yaptınız, yorumları yazıyorsunuz ya, kanalıma destek çıkıyorsunuz ya. İnşallah hayatınızda her şey güzel olur. Sağ olun, var olun. Evet, şimdi konumuza dönüyoruz. 19-22 Aralık. Asa üçlüsü, Asa dokuzlusu, Aşıklar kartı ve Asa onlusu. Arkadaşlar bu kartlar bakarak hep asaları çıktığı için buradan bakıyorum. Buradan görüyorum Koç burcu için önümüzdeki 4 gün çok hareketli günler görünüyor sizin için. Bu da asa üçlüsü. Buradan görüyorum belki birileri için bir planınız var. Bir yere gitmeye düşünüyorsun. Bir yolunuz var. Herhangi bir şey geliştirmeye, bir şey büyütmeye çalışıyorsunuz olabilir. Buradan görüyorum biraz zorlanıyorsun. Neden? Çünkü biraz önünüzde engeller var. Mesela bu 3-4 gün içerisinde bir yere yola gitmeye ya da bir şey plan uygulamaya çalışırsa inan ki biraz zorlanacaksın. Çünkü yolda bir sürü engeller ortaya çıkacak. Bunu birazcık bazı şeylerde sınacaksın. Ama kartlarımız diyor ki pes etmeyecek diyor. Pes etmeyeceksin diyorlar sana. Ne olursa olsun, ne kadar zorlasa, ne kadar yorulsa pes etmeyeceksiniz arkadaşlar. Ne demek? Hedefe ulaşmaya az kaldı. Belki birileri yurt dışına çıkmak istiyor. Bir engeller var buradan görüyorum. Gidemiyorsun bir türlü. Uğraşmışsın artık neredeyse pes etme duruma gelmişsin diyorsun. Hayır, sakın vazgeçme. Yakında sana bir oraya gidebilir, yurt dışına mesela gidebilmek için başka bir yol. Başka bir yol görünüyor. Başka bir yol çıkacak. Onun için bu şeylerde vazgeçmeyin. Planlarınıza, hedefinizde, geleceğinize dair planlarınızı, geleceğinize bu planları gerçekleştirmek ne kadar zor bile olsa, ne kadar size imkansız belki görünse ama vazgeçmeyin. Çünkü buradan görüyorum bunları gerçekleştirmek için yakında size yeni bir yol, bu planları, bu hedefinize ulaşmak için yeni bir yol görünüyor sizin için. Ve bu yol daha kolay olacak. Evet, ayrıca aşıklar görüyorum. Bu hafta birler için birazcık etrafına asalar. Asalar ne demek aşk? Romantik konusu, aşk konusuna birazcık zor hafta. Biraz stresli Zor 4 gün. Biraz stresli ilişki görüyorum burada. Bak biraz da dikkat etmeniz gerekir. Burada mesela bütün yükünü, ilişkin yükünü sırtına alma. Ya da partner bütün yükünü, bütün sorumluluğu sana yüklemesin. Bak böyle senin bir yükü altına girmemek gerekiyor. Sorumluluklar altı bak ağır sorumluluklar altına girme bak. Bu paylaş, paylaş. Bir işiniz ne olursa olsun, sorumluluklar olsun, ilişkiler ne kiminle yaşarsın yaşa. Bu ilişki ne yapacaksın? Bu sorumlulukları paylaşacaksınız arkadaşlar. Çünkü bazı sorumluluklar, bazı şeyler size ağır gelebilir görüyorum. Bir yük olabilir size. Onun için dikkat edin. Ve burada aşıklar kartı. Burada ne demek? Bir karar veriyorsunuz. Karar vermeniz gerekir. Bu karar verirken dikkat et. Çünkü neden? Asa onlusun. Bir sorumlu altına giriyorsun. Bir yükü altına giriyorsun. Zorlanacaksın bu kararda sonra. Ne gibi karar bilmiyorum. Ne ilgili bir karar veriyorsan ama bir sonucu düşün. Karar verirken, seçim yaparken sonucu düşün. Çünkü buradan görüyorum çok zorlanabileceğinize kartlar gösteriyor. Evet, aşıklar kartı. Aşk konusuna biraz dedim, aşıklar kartı ne kadar şey romantik baksa değil ama etrafında kartlara bakarak çok fazla romantik bir kart değil. Evet, biraz güven, ilişkilerde ne gibi sorunlar olabilir? Güven sorunlar olabilir. Bundan dolayı bir kararlar vermeniz gerekir. Mesela karşındaki güvenmiyorsun. Güven sana güven zedeleyecek bir hareketlerden bulunuyor. Bir karar vereceksin. Bu karar bak verirken yanlış kararlar vermemeye dikkat et. Aile meseleleri diyor. Aile zamanı geçirmek diyor. Bu 4 gün içerisinde bazı koç burcu aileyle geçiriyorsun. Aile meseleleri gündemde olması, aile kurmak istemek. Yer değiştirme, yer değişimi de görüyorum. Taşımak, seyahat etmek, iş, kariyer hedefine yükseltmek. Evet, buradan bir mesela ailede uzaktaysa demek ki hafta sonlara doğru aileye yanına geliyorsun ya da aile senin yanında geliyor olabilir. Böyle bir seyahat görüyorum. Birileri için belki taşınmak, bak geleceğinize dair bir planlar var, taşınmak istiyorsun olabilir. Aile ikamet değiştirmek istiyorsun olabilir. Ama buradan görüyorum bununla ilgili bir kararlar vermen gerekiyor. Burada biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bak biraz zorlanacaksın gibi görünüyor. Acaba doğru mu zaman? Bir düşün.
Evet, bir kral, asıl erkek, koruyup kollamak, babacan tavırlar, güçlü bir kişilik her zaman senin yanında olacak. Buradan görüyorum bir kişi sana desteğe çıkacak. Bu baba olabilir. Bilmiyorum, böyle babacan tavırları gösteren kişi. Bu 4 gün içerisinde bu yardım ihtiyacın varsa bu kişi sana yardım esirgemeyecek. Ve hastalık görüyoruz. Sağlıkla ilgili problemler. Sağlıkla ilgili problemler olabilir. Özellikle sağlıkla ilgili 4 gün içerisinde dikkat ediyoruz. Çocuklukta gelen psikolojik travmalar bugüne yansıtılması. Bak çocuklukta, bak Koç burcu, bu yeni bir şey değil. Ne demek? Çocuklukta gelen travmaları bu 4 gün içinde seni yansıtabilir. Onun için dikkat et. Mesela dedim stres var burada. Psikolojiyle ilgili biraz geçmişte bir travma geçirdiyse bu 4 gün içerisinde strese fazla girmemeye çalış. Şimdi bakalım Kipa. Kiper destesi neler gösterecek. Evet, 19-22 Aralık. Bakalım kartlarımı söyleyin. Asıl kadın. Buradan görüyorum beni izleyen izleyiciler. Asıl kadın sensin. Erkek izleyiciler eşi görüyorum. Umut ve engin suzlar. Ne demek? Geleceğinize dair bir planlarınız var. Evet, kadın izleyiciler, Koç burcu, buradan görüyorum küçük çocuk var önünüzde, önünüze bakıyorsunuz. Belki böyle bir çocuk sahibi olmak istiyorsunuz ya da ayrıca bir ona ilgili bir sağlık sorununuz varsa bunu ne demek? Bunu bak, bunu umudunuzu kaybetmeyin diyor. Buradan görüyorum yasal meslek ya da iyi bir doktor bu sorunu çözebilir. Burada birileri için burada görüyorum yeni başlangıçlar. Yeni başlangıçlar görüyorum ve bu yeni başlangıçlar yapmak için arkadaşlar burada mesela yurt dışına gitmek istiyorsun ya da yurt dışına ilgili mesela İngilizce belki yabancı dil öğrenmek istiyorsun. Ya da herhangi bir yabancı şirketlere ya müşteriyle bir anlaşmalar olabilir. Bu da yasak meslekler. Böyle bir şey düşünüyorsa burada bu konuda sana yardımcı olacak olan belki avukat. Ya da buradan bir bu yeni başlangıçlar yapmadan önce bir yasal süreci geçirmeniz gerekecek. Ne demek? Yasal süreci olmadan bu yeni başlangıç olmayacak gösterir. Belki mesela yurt dışına gitmek istiyorsa. Ya birileri için kadın bu erkek izleyici için bu eşin sayesinde yurt dışına gidiyorsun. Eşin sana bu konuda yardımcı olacak. Yurt dışına çıkabilmek için. Ya da mesela bir erkekler izleyiciler, bu da asıl kadın mesela belki yabancı kadınlarla görünüyorsunuz. Görüşüyorsunuz. Yabancı kadınlarla belki bu kişiyle geleceğinize dair bir evlenmeye, çünkü yasal meslekle yasal süreç görünüyor. Belki bu kadınla evlenmeye mi düşünüyorsunuz? Bilmiyorum, evliliği. Çünkü yeni başlangıçlar için bunu gerekir arkadaşlar.
Böyle bir şey çıktı çünkü evet çok sana öyle söyleyeyim. Benim yurt dışına izleyicilerim çok olduğu için bu görüyorum böyle meseleler çok çıkıyor. Demek ki böyleler planlarınız var Koç burcu. Ve burada kadın sayesinde, asıl bir kadın eşin sayesinde bak ya da müstakbel eşin sayesinde böyle yeni başlangıç özellikle yurt dışına gidebileceğinize gösterir. Evet bakalım bu kartlarımız neler söyler. Evet biraz dedikodu da var. Erkek var. Erkek arkanızda biraz dedikodu yapar. Bir kişi var burada biraz samimi olmayan bir erkek. Arkandan dedikodu yapıyor. Hoş olmayan bir şey konuşuyor. Bu kişi biraz bu kişi kim olduğunu biliyorsun. Evet bu kişi biraz samimiyetsiz bir kişi görüyorum. Aranızda samimiyeti yok. Ve öyle diyeyim. Bu kişi birazcık bu hala onunla bir görüşmeniz varsa o kişiyle bir hala bir konuşuyorsa bu ilişki, bu kişiyle biraz ilişki daha detaylı incelemek gerekiyor. Ya da hala bu kişinin kim ne olduğunu anlamadıysa samimisiz olsa bile ama kendine belki başka olarak gösteriyor. Bu kişi birazcık daha detaylı bakmak gerekiyor. <clears throat> Gösteriyor kartlarımız. Evet, bu birazcık görüyorum. Süpürge kartı ve ay kartı. Buradan biraz negatif. Bak bu kişi sana biraz negatif yayabilir. Biraz ondan etkileyebilirsin. Bu ne kadar dedikodu olsa bu kişiyle biraz psikolojik olarak etkileniyorsun. Bir tartışma görünebilir. Yüzleşme olabilir ama en iyisi bak bu hayatında bu kişi hayatına sil süpür gitsin. Evet biraz görüyorum bazı gecikmeler olabilir. Sonuçlar alabilmezse için bak bir sonuç bir yerden bekliyorsa bir 4 gün içerisinde bu sonuçla ilgili gecikmeler olabilir. Planladığınız tarihte gelmeyebilir. Hiç bu da size endişe etmesin. Bu sizle alakası yok. Bir yere bak bir yola gidiyorsun. Yol varsa özellikle burada bak. Burada mesela uçaktan araçla yol yapıyorsa burada bazı sıkıntılar çıkabilir. Mesela uçak rötar yapabilir ya da araçla ilgili sıkıntı çıkabilir. Onun için bu konuda bir yere yola çıkıyorsa buradan bu konuda dikkat etmen gerekiyor. Evet sonuçta sonunda güzel bak. Sonunda bu orak güzel bir sonuçlara ulaşacağınıza gösteriyor. Bak sonuçlar aydınlıktan çıktı. Ama birazcık görüyorum bir bazı gecikmeler yaşayacağınıza gösterir. Gecikmeler yaşayacağınıza, ertelemeler olabilir. Onun için bu konuda biraz bunu bir yerde yolunuz varsa bunu hesaplayın. Ve birazcık görüyorum bak tartışma görünüyor. Tartışma olabilir. Bu da bir erkekle, bu yabancı erkek olabilir. Onun için Sanki bu gerek yok bak. Bu kişiyle tartışmaya girmeye gerek yok. Biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Şimdi bakalım aşk konusunda kartlarımız neler söyleyecek. Başkaları ne düşündüğünü bırakıp ilişkiye odaklan diyor. Demek ki buradan beni izleyen Koç burcu ilişkilerinin senin başkalarının ne düşündüğünü falan etkiliyorsun. Demek ki birinin lafına bakıyorsun. Bak bunu çok yanlış yapıyorsun. Kim ne düşünsün, kim ne yaparsın yapsın. Bak burada bir dedikodu var. Ve aslında bu bir sana bir şey getiriyorsa, bir eşin, partneri hakkında bir şey getiriyorsa, bir haber getiriyorsa, bir dedikodu yapıyorsa bu kişinin niyetleri farklı. Niyetleri sanki belki ayrılmak. Gerçek aşk bak gerçekten şu an yaşadığın ilişki gerçek bir aşk gösteriyor. Birbirinize şu an bak bu 4 gün içerisinde en azından birbirinize gerçek duygularla paylaşacaksınız. Birbirinize karşı samimi olacağınızı gösteriyor. Arkadaş ve çevre etkisi, bakar mısın? İlişki çok fazla 4 gün içerisinde bundan dolayı bak tartışma olabilir. Hatta bak buradan orak var. Ayrılıklar da olabilir. Onun için arkadaş çevreye seni ilişkini etkilemesine izin vermeyeceksiniz. Yoksa kötü sonuçlar olabilir. Birbirinize iyi gelecek. Aslında birbirinize köstek değil, birbirinize destek olursanız ve inan ki çok iyi olacak bak. Aslında bak ne yapacaksın? Bir eşine, partnerine birle kötü konuşuyorsan sen ne yapacaksın? Eşine bu kişiye yüzüne ne yapacaksın? Eşine daha fazla destek çıkacaksın. <clears throat> Birbirinize köstek değil, birbirinize destek. <clears throat> Kim ne söylese söylesin bu laflar hepsi boş. Bak bu kuşları, bu dedikodu, boş laflar, iftira söyler. Ve bunun için bak böyle şeyler duyarsan bunu seni etkilemesine izin verme. Aksine eşine destek çıkacaksınız. Eşine, partnerine. Arkadaşlar açılımıza sona erdi. Sizden güzel bir sizden rica ediyorum. Video beğenmeye, desteğimize çıkma, devam etmeye unutmayın. Sizden rica ediyorum. Hoşça kalın.